Evet, merhaba arkadaşlar. Bugün üç tane oyun kartını inceleyeceğiz. Ee, hepimizin bildiği Bicycle Standard ve daha sonrasında Jumbo ve yine Bicycle'ın bir modeli olan Maverick'i inceleyeceğiz. Şimdi öncelikle Bicycle Standard kartla başlayalım. Şimdi şu şekilde kırmızı bir deste. Kayganlığı vesaire gayet iyi yani. Bicycle kartlar gerçekten kaliteli oluyor bayağı. Şu şekilde şöyle. İçerisinde Joker kartımız var. iki adet. iki adet de tanıtım kartımız var. Onları da göstereyim size. Şu an tanıtım kartlarını çıkartmışım galiba. Onları bulamadım. Neyse işte bu şekilde Joker kartlarımız ve şöyle gayet güzel kayganlığı olan bir destemiz var. Gerçekten bayağı güzel. Şimdi peki şeye bakalım. Jumbo'yla standart kartın ne farkı var diye bakalım. Hemen Jumbo'yu da açayım. Yani çok bir fark yok zaten. Sadece boyutunun büyük hali gibi düşünebilirsiniz. Yine aynı şekilde Joker kartları vesaire var. Tanıtım kartı var işte. Falan şöyle tanıtım kartları da şu şekilde. Onları göstermiş olayım. Şöyle ve şöyle iki tane. Hatta şununkiler şuna karışmış. Yine bu da aynı şekilde yani standart olanla tamamen aynı. Dış kısmı boyutları falan da tamam aynı. Bu standart. Bu da Jumbo boy. Tek fark şöyle. Mesela Joker kartına bakalım. Bakın şöyle. Yani köşelerdekiler daha büyük. Şöyle kıyas yapalım hemen. Yani sağ taraf standart, sol taraf Jumbo boy. Yani gözleri falan bozuk olanlar için diyelim. Daha mantıklı. Ya da daha büyükler için. Şu şekilde göstereyim. Şöyle. Sayılar daha büyük yani. Bakın. Mesela üç bu şekilde. Onun haricinde diğerinden bir fark yok. Diğeri de şu şekilde yani. Yani sadece normal standart bildiğimiz gibi. Jumbo ile bunun arasında bir fark yok yani. Her şey aynı. Bir de üçüncü kartımız var. Bu kartı neden gösteriyorum? Çünkü yine Bicycle'ın bir modeli. Fakat birazcık daha uygun. Yani bu da yine kaliteli. Şöyle göstereyim. Bicycle tanıtım kartı. Şöyle. Onun haricinde bu da neredeyse tamamen aynı. Şöyle göstereyim. Şu bunun dış kısmı da şu şekilde. Bunun ismi de şöyle. Kutusu burada. Bunun biraz tasarımı farklı. Mesela şöyle Joker kartları. Veya bir tane daha göstereyim.
Şöyle. Yani tabii ki bicycle kadar kayganlık hissi yok. Yani normal olarak ama neredeyse her hareketi bununla da yapabilirsiniz. Fiyatı birazcık daha uygun. Bu kadar. Varsa aklınıza takılan bir soru sorabilirsiniz. Bu şekilde. Şöyle.